Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Ebru ile birlikte TikTok makyaj hileleri deneyeceğiz. Onu bulmuşken hazır gitmeden her şeyi deniyorum.
Manken niyetine kullanıyorsun Özlem.
Her şeyi deniyorum arkadaşlar. <laughs> Ebru seni yerine alayım ve başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk hilemizi buradan izledim ben. Hemen şimdi deniyorum Ebru'da. Bir gözüne, yani sağ taraftaki gözüne mesela şu anda concealer veya far bazı uygulayacağız arkadaşlar. Yani siz istediğinizi uygulayabilirsiniz.
Ebru emin misin?
Şöyle güzelce dağıtıyorum arkadaşlar. Tamam, şu anda bakın bir gözünün kapat gözlerini Ebru. Bak bir gözünün üstünde görmüş olduğunuz gibi belli herhalde videoda da, değil mi Fatih?
Evet.
Concealer var, bir gözüne hiçbir şey yok. Concealer olan gözüne şöyle çok hafif bir pudra uyguluyorum.
Şimdi ne değişecek biz onu merak ediyoruz Özlem.
Hafifçe. Göreceksin şimdi Fatih, bir saniye. Şöyle hafifçe uyguladım üstten. Ne renk var sürmek istersin? Mavi de deneyelim. Hadi o da turkuazda denemiş. Evet. İlk önce kriz bölgesine renkli bir far sürmüş oradaki arkadaşımız. Bu kriz çok önemli biliyorsunuz arkadaşlar. İlk önce krize sürüyoruz. Evet, şöyle krizine uyguluyoruz arkadaşlar. Şimdi gerçek farımıza geliyoruz. Burada size göstermek istediğim şey şu aslında. Önce bu gözüme uygulayacağım arkadaşlar. Hatta tekrardan çok hafif bir kat daha süreceğim arkadaşlar. Bakın aynı farı kullandım, gördünüz az önce. Şimdi bu farı bir de sağdaki gözüne concealer. Bu gözüne hiçbir şey yok. Altında far, bazı şu bu vesaire hiçbir şey yok. Şimdi bu gözüne yine aynı farı uyguluyorum arkadaşlar. Bakınız. Şimdi arkadaşlar farın pigmentasyonundaki farkı görebiliyor musunuz? Bakın buradaki pigmentasyonda fark ne kadar koyu ama burada ne kadar toz halinde. Bakın ne kadar sürerseniz sürün bu tarafa, İstediğiniz kadar sürün, buradaki koyuluğu elde edemezsiniz. Yani eğer gözünüzün üzerine far bazı veya concealer sürüp onun üzerine denemek istediğiniz gerçek farı denerseniz arkadaşlar mutlaka ama mutlaka farın pigmentasyonunu etkileyecektir bu ve daha net bir pigmentasyon ortaya çıkacaktır. Ama hiçbir şey uygulamadan direkt sürdüğünüz gözde farınız ister istemez daha böyle toz halinde hafif hafif olacaktır ve şu da çok önemli bir nokta arkadaşlar, bu çok çabuk uçacak gün içinde, bu daha kalıcı olacak. Oo, aradaki farka bak, nasıl fark etmedi ya?
Yani burada şey gibi gözüküyor. Tabii ki şimdi arada fark var. Sağdakine yumruk atılmış gibi bir fark var yani.
Ya.
Gerçekten ben öyle bir şey anlıyorum.
Çok fenasın Fatih. Çok fenasın.
Hadi o zaman yenisine geç bence.
Tamam, şimdi bir diğer hileye geçiyorum. Şimdi arkadaşlar bir diğer hilemizde şunu gördüm ben. Şimdi bakın, hatta şurada birazcık göstereceğim size. Şimdi demiş ki oradaki arkadaşımız farı uygularken demiş elimizde yaptığımız hep bir hata var demiş. Örneğin şimdi burada deneyeceğim. Mesela şimdi bu farı aldım. Böyle sürdüm. Bir şuna bakın. Bir de diyor ki farı alın diyor. Yapın ve sonra sürün diyor. Evet, far yok arkadaşlar. <laughs>
Far kalmadı. Bir de ne oldu biliyor musun?
Hayır var. Bak burada hayır gerçekten fark var.
Tüm far yere gitti Özlem.
Ne farkı var biliyor musun Fatih? Bak şurada bir daha deneyeyim koyu renkle istersen. O da siyahla yapmış mesela. Şimdi bak bir böyle deneyeyim bak. Tamam mı? Bir de Gördün mü? Bak burada tortular kalıyor çok fazla. Burada da var tortular. Daha net belli oluyor mu bilmiyorum kamerada ama. Bak burada bir pürüzsüzlük var Fatih. Ama burada bir tortu dağılımı var. Anladın mı?
Evet, evet anladım Özlem.
Yani farı uygularken mutlaka şöyle şöyle yapmamız gerekiyormuş elimizle.
Ben ikna oldum. Ben ikna oldum Özlem, tamam.
Teşekkür ederiz. Fatih ikna ettiysek tamamdır. Şimdi bir diğer hilemize bakıyorum arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, şimdi çok basit ama çok komik bir hile göstereceğim. Çok aşırı basit. Şimdi diyelim ki elinizde pembe rujunuz yok veya farklı bir ton ruj elde etmek istiyorsunuz. Şimdi örneğin şöyle yapacağım. Mesela benim elimde, bunu size nasıl göstereceğim biliyor musunuz? Şöyle daha net göreceksiniz. Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz bu rujun rengi normalde böyle. Bakın sürdüğüm zaman. Diyelim ki bu renk Ebru'ya koyu geldi ve istemiyor bu kadar çok sürmeyi. Şöyle yapıyor. Dudağının şu kısmına ve şu kısmına bu renkten bolca sürüyor. Sonra bunu eliyle dudaklarına yayıyor arkadaşlar bildiğiniz. Bakın rujun gerçek renginden eser kalmadı. Şu anda apaçık toz renkli bir pembe ruju olmuş oldu. Gördünüz mü? Bakın aradaki farka.
Peki Özlem, bir şey diyeceğim.
Heh.
Madem o rengin boyamasını istemiyor, neden o rengi alıyor o zaman?
Yok Fatih belki başka ruju. Elinde kırmızı ruj var mesela buradaki arkadaşımızın. Ama pembe sürmek istiyor. Açık bir ton sürmek istiyor mesela. O zaman diyor ki dudağının altına şu üst iki kısmına değdirip parmağınla yayacaksın. Al sana lip balm gibi bir şey olacak yani. Çok basit bence ama çok mantıklı.
Evet yani.
Şimdi arkadaşlar yılın en önemli hilesi ben de denemek istiyorum. Eyeliner süremeyen bir insan olarak ben de sizlerden biri gibiyim arkadaşlar. Birçoğumuz eyeliner süremiyoruz maalesef. Kaşık yöntemiyle eyeliner sürmeyi deneyeceğim. Her şey bitti, kaşığa geçtik Fatih. Bak şimdi. Şöyle yapıyoruz. Eyelinerım nerede benim, hemen alıyorum. Ebru hazır mısın buna?
Hayır, benim anlamadığım şu.
Heh.
Makyaj malzemelerini alıyorsunuz, bir de üzerine evdeki malzemeleri kullanıyorsunuz.
Her yeri far yap. Arkadaşlar şimdi Ebru'nun gözünü kapattık. Tamam mı? Kaşığı koyduk Ebru. Bak burası çok önemli arkadaşlar. Şimdi bakın kaşıkla şöyle bir çizdim. Tamam mı? Çizdim. Gitti. Şimdi devam ediyorum. Bitmedi Ebru. Kapat sen gözünü. Şimdi bir de şu var arkadaşlar. Kaşığı bir de şöyle tutuyorum. Tamam mı? Yetmezmiş gibi. Bir de şöyle sürüyorum. Bakar mısınız? Eyeliner'daki ihtişama bakın. İğrenç oldu.
Evet, gerçekten ben nasıl bir sonuç elde edeceğini çok merak ediyorum Özlem de.
Yani
O dışarıya kaçan bir tane çizgi var, o ne olacak?
kaşıkla bile süremedim ya arkadaşlar. Daha ben ne diyeyim?
Senin bu konuda eğitim alman gerekiyor bence.
Yok ben eğitim alsam da eğitilemem yani. Bu konuda ben eğitilemem gerçekten.
Gitti, Ebru'nun gözü gitti, gözü.
Bakayım Ebru bir aç gözünü. <laughs> Ekstra bir göz daha yaptım kıza gerçekten. Başka bir şey daha deneyeceğim ya. Dur bir dakika.
Sen bence yemek kaşığıyla ya da kepçeyle falan dene Özlem, yapamadın.
Bak şu gözüne bir daha deneyeceğim. Kapat Ebru sen gözünü, bak şimdi. Sen kaşını tut.
<laughs> Oho!
Kaşı burnunun tam üstüne yerleştirdik. Ama cidden benim farım, eyelinerım çok şey yani çok saçma. Ama oluyor olmuyor değil. Bakın dur bir dakika bitmedi.
Evet, Ebru da bence kendine baksın. Yazık oldu çünkü.
Yok yapamıyorum yani, iğrenç.
Yok. Evet Özlem, demek ki neymiş bu hileleri yapmak için de yetenekli, evet.
Yine yetenek gerekiyor. Yani kaşıkla sürünce de yetenek gerekiyor. Sürenler gelsin arkadaşlar. Ne yapayım, yetenek var yani. Olmuyor, ben kaşıkla da süremiyorum. Şu hale bakar mısın?
Ne oldu bu?
Allah'ım Ebru valla.
Yazık ya. Ama bak bu taraftaki yine birazcık oldu.
Bu videoyu YouTube kaldırır.
Ya birazcık, birazcık. Ben önce senin gözünü sileyim bence. Evet arkadaşlar, Ebru'nun şu gözünü bir sileyim önce, kızcağızı yazık oldu.
Yazık oldu, yazık.
Gerçekten harcadım biraz onu ama olsun.
Gerçekten yazık oldu.
Normalde güzel Ebru.
Ben diyorum ki bence makyaj malzemelerine verilmesin hiç para.
Ha.
Her kadın kendine özel, kendine güzeldir.
Hadi bırak şimdi bir Allah aşkına bırak.
Tabii bunu neden diyorum? Cebimi düşünerek <laughs> diyorum ya.
Arkadaşlar.
Erkekleri düşünerek diyorum.
Ya şaka bir yana çok uğraşırsanız kaşıkla da bence sürebilir. Ama inanın bence yani kaşıkla ne bileyim bana çok zor, daha zor geliyor yani. Kendimi daha kolay sürüyorum.
Özlem, kaşıkta sorun vardır. Belki kaşık yamuktu.
Ya da onda şöyle bir şey olması gerekiyor. Hayır, eyelinerınızın sıvı olmaması gerekiyor çok. Şimdi arkadaşlar yılın bir diğer hilesi. Çatalla burun kontürü yapacağız. Bakar mısınız? Bir bakın, bakın, bakın. Bakın nasıl yapıyor. Şimdi ben de yapacağım.
Arkadaş yani.
Şimdi aldım geldim çatalı. Kontür şeyim de burada. Paletim. Ebru buna hazır mısın?
Özlem, başka hilelerde bıçak falan yok değil mi? Doğru söyle bak.
Kaç kurşun Ebru?
Eğer bıçak falan varsa Ebru'yu kurtaracağım.
Ebru sen şunu tutabilirsen. Heh, bir de yardım şey. Şimdi Ebru'nun burnunu böyle burnuna yalnız çatal sığmıyor. Küçük. Öbür kadının burnunun tam ortasına sığmış o çatal. Şimdi şöyle yapıyoruz. Ebru'nun burnunu şu kısmına çatalla koyu renk sürdüm. Şurasına yine koyu renk sürdüm. Bakın. Burnu çok güzel oldu bence. Gerçekten şu an harika. Arkadaşlar burnuna bakar mısınız? Ne kadar fark etti gördünüz mü? Yapısı değişti. Direkt estetik etkisi.
Özlem, sana bir şey söyleyeceğim. Eğer ben seninle evlenmemiş olsaydım ve sevgili olsaydık biz seninle ve sen bu hileleri yapıyor olsaydın ben de bir hayat hilesi yapardım ve seninle evlenmezdim Özlem.
Fatih sen bunu her videoda söylüyorsun.
Korkardım. Kaçardım.
Bayağı bir pişmansın sen evlendiğine. Gerçekten ben de niye evlendin bilmiyorum.
Bakayım bir.
Mükemmel oldu. Şimdi buradaki
Şurada bir fazlalık var bence Özlem. Yani bizim çatallarda sorun var Özlem.
sıkıntı aslında ne biliyor musun?
Ne olacaktı bu hileyle?
Şimdi bu burunda fondöten olması lazım, pudra olması lazım, alt bazlar olması lazım. Şimdi direkt burnun üstüne olur olmaz böyle kontürü sürerseniz olmuyor.
Bakalım ne oldu bu?
Yani birazcık kontür izi kaldı.
Aa,
Bakayım şöyle birazcık şey yapayım, parmaklarımla bir dağıtayım.
burnu gitti. Ebru'nun burnu gitti.
Kızım burnu eskiden daha güzeldi gerçekten.
Kızım burnunu kırdın.
Tamam neyse siz anladınız arkadaşlar onu. Yani makyaj yapın. <laughs> Burnunuzu bu şekilde kontrolleyebilirsiniz.
Bir şey söyleyeceğim.
Kontrolleyim.
Fondan dolayı olmadı bence.
Yani ton da evet tabii biraz kendi tonumu birazcık koyu ton kullanmış olabilirim. Ebru biraz daha beyaz tabii benden biraz, sadece biraz. Yani çok beyaz değil aslında, benden biraz beyaz.
Evet, Ebru da seni ifşa etti bu arada Özlem.
Neyse.
<laughs>
Hakikaten sen niye beni şey yapıyorsun ya? Şimdi ne kadar güzel sürmüştüm. Dünyanın bence en önemli makyaj hilesi.
Gerçekten mi?
Bak ciddi diyorum, bu hileyi öğrendiğim için çok aşırı mutluyum. Yemin ederim bak.
Ebru, bıçak gördüm orada.
Şimdi göstereceğim.
Ebru, bıçak gördüm. Sen kalk git.
Nerede bıçak?
Başında bir şey gelecek ya.
<laughs> Ne bıçağı ya? Bıçak falan yok, saçmalama. Şimdi arkadaşlar burada böyle ıslak mendili sardım ben bunu, tamam mı? Gerçekten ben bu işi nasıl yapıyordum önceden göstereceğim ama şu an önce bir sileyim sonra göstereceğim. Şimdi bakın arkadaşlar, bu benim kontür paletim. Far paleti de olabilir, fark etmez, bakınız. Tabii içindekileri de bir dakika şuraya dökelim. Hı, tamam. Tertemiz oldu. Ne demek ne oldu?
Ya bu muydu hile?
Bak daha bitmedi, dur bak şimdi, bak şu farıma bak. Bak rezalete bak, bak şimdi.
Bir dakika, bir dakika bakalım, dur bir.
Bak rezalete bak.
Tamam.
Farların hiçbiri kirlenmeden etrafını pırıl pırıl yapıyorsun. Yani gerçekten ben bunu eskiden nasıl yapıyordum biliyor musun? Bak yemin ederim şöyle yapıyordum bak. Şöyle tek tek ellerimle aralara giriyordum, çıkıyordum, burayı 10 kez baştan siliyordum falan böyle. Saçma sapan hiç zeka yokmuş bende, onu fark ettim. Yani insanlar...
Yok canım, estağfurullah.
Bak şunu da yuvarlakla yapalım Ebru mesela.
Yok, öyle bir şey söylemedik.
Yuvarlak bir krem kutusu ama sonucunda düz ve sert bir kutu. Neler gözüküyor mu Fatih?
Gözüküyor Özlem.
Bak. Pırıl pırıl oldu ya. Üstüne bir de alın kurutun peçeteyle mesela.
Tamam yani.
Yani aşırı mantıklı ve güzel bir hile bence. Evet arkadaşlar, tam da tahmin ettiğim gibi Şila'nın mahvettiği bir far paletim. Bir saniye şöyle üzerindeki bir fazlalığı alıyorum. Şimdi ilk önce şurasını bir sileyim. Tamam mı?
Evet, far paletimiz vardı eskiden, şimdi yok.
Neyse Şila'nın üzerine suç atmış gibi oldum ama gerçekten mahvediyor arkadaşlar ya. Bakar mısınız? En çok bu far paletimi mahvediyor Şilan. Cidden ben bu hileye aşık oldum Fatih. Bence dünyanın en mantıklı hilelerinden biri olarak seçilebilir.
Akşama kadar bunları temizlemekle uğraş Özlem sen.
Evet, bütün far paletlerimi oturup bu gece temizleyeceğim desem de inanmayın. Zaten 3-4 tane far paletim vardı. Onların da hepsini videoda temizledim. Evet arkadaşlar, şimdi böyle görmüş olduğunuz basmalı fondöten ve concealer şişeleri var. Bakın arkadaşlar, burada bir tane benim buldum. Şimdi bu fondöten şişesinden bu fondöteni her döktüğümde aşırı fazla ürün geliyor ve boşa gidiyor. Bu ürünler hep benim böyle parmaklarıma dökülüyor. Yazık, günah. Şimdi siz çok ürün gelen şişeler varsa elinizde ve bunları kullanmaya korkuyorsanız ya da sinir oluyorsanız bakın. Bu ürünü alın, bir tane şırınganın içine doldurun arkadaşlar. Şimdi bakın geliyor arkadaşlar, bir önce havasını alalım. Bakın şimdi ürün toplanıyor orada gördüğünüz. <gasps>
Allah! Allah'tan harcamayalım dedik. Gitti. Cebe zarar.
Tamam, orada videoda bunu göstermemişler <laughs> ama bakın arkadaşlar.
Şöyle minicik minicik benim gibi bir kaza yapmazsanız minicik minicik bu ürünü dökerek elinizde kullanabilirsiniz. Bunu da böyle koyarsınız yerine. Bu ürünü gerçekten tasarruf etmiş olursunuz. Ama benim gibi...
Gerçekten tasarruf ettik yerlere şimdi.
Tamam, ben hata yaptım. Videoda yaparken heyecanlanıyorum.
Evet.
Sadece bu. Heyecanlandım.
<laughs>
Birazcık şey yaptım yani. O yüzden oldu. Yoksa ürün aslında boşuna gitmedi arkadaşlar. Neyse 3-5 kazayla birlikte birazcık umarım faydalı bilgiler vermişizdir size arkadaşlar. Özellikle bence kaşık çok aşırı faydalı bir bilgiydi. <laughs> Hep faydalıydı. Evet tamam, güzel oldu şimdi. Bakayım Ebru. Bir de makyaj yapsaydım aslında gelmişken ama neyse onu da bir dahaki videoda yapayım arkadaşlar. Makyaj isteyenler ve bekleyenler beğen butonuna tıklasınlar. Bilmiyorum hala tıklamak ister misiniz ama hatta hala videoda mısınız onu da bilmiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Umarım eğlenmişsinizdir. Bay bay.